Evet, merhabalar. Çok beklenen Fort iki yüz elli artık Türkiye'de. İlk içerik olarak sizlere paylaşmıştım kutu açılışını, ürünün basit özelliklerini, diğer Z T E iki yüz elli ile de yan yana göstermiştim. Bugün de esas kıyaslanması gereken, yaklaşık aynı boyutlarda, aynı özelliklerde olan ve R Z iki yüz elli S kullanıcılarının ya da bu motoru almak isteyip Fort iki yüz elliyi bekleyenlerin ya da Fort üç yüz elliden sonra iki yüz ellisi gelse de onu alsak diye düşünenler için size mümkün mertebe ürünü anlatmaya çalışacağım. Her zaman olduğu gibi üç yüz altmış derece bir ürünü görelim. Sonrasında da size kendi yorumumla artıları, eksileri, ne olsa daha iyi olurdu, arasındaki farklar nedir, kişisel tercihim nedir, bunlardan bahsedeceğim. Tüm teknik detayları aslında web sitesinde mevcut. Ama videoyu ilk defa izleyenler için, bilgisi olmayıp bu videoda bilgilenecek olanlar için ben elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Biraz yavaş konuşuyorsun abi diyenler var. Kitlem altmış beş yaş üstü, elli yaş üstü gibi kitlelerim var. Yani onların da anlaması için bu şekilde konuşmayı tercih ediyorum. Dileyen bir buçuk x ile izleyebilir. Şimdi yüzeysel olarak R Z iki yüz elli S yirmi yedi buçuk beygir, yirmi beş buçuk tork. Ama Fort yirmi üç buçuk beygir. Ford'un beygir ve torkuna göre arasındaki R Z ile en büyük fark, Fort iki yüz elli biraz daha seri kalkıyor. Yani rampada olduğunuzu düşünün. İlk kalkış gaz tepkisi Fort iki yüz ellide kilosu hafif, düzeltiyorum, kilosu ağır olmasına rağmen R Z iki yüz elliye göre torku da düşük olmasına rağmen muhtemelen kullanılan debriyaj sisteminden dolayı biraz daha seri kalkıyor. Tabi uzun da R Z arayı kapatıyor, o ayrı. İki üründe su soğutmalı. İki üründe de A B S var. Fakat R Z'de traction control var. Yani çok mu önemli? Kişiye göre, kullanımına göre, kullanmış olduğu iklime ve yola göre tabii ki bu değişir. Ama Fort iki yüz ellinin A B S'si R Z'ye kıyasla iki tane disk barındırıyor önlerinde ve ikisi de iki yüz altmış beş milimetre. R Z de aynı şekilde iki yüz altmış beş milimetre.
Burada Ford ByBre fren kaliperi kullanıyor. Aynı zamanda arkada da çift pistonlu bir fren kaliperi kullanıyor. Fakat arka diski iki yüz kırk beş milimetre. Yani R Z'ye göre R Z'de de A B S var. Fakat arkası da iki yüz altmış beş milimetre. Büyük tek piston kullanılmış bunda. Şimdi bu fren sistemine değinecek olursak önde iki tane disk var. Abi daha iyi tutar algısı çok doğru bir algı değil. Birincisi bu biraz teknik konu. Jijuan, Brembo gibi kendini ispat etmiş hem diski hem içerisinde kullanılan balatayı hem kaliperlerin sertlik ayarı, yani fren manetine bastığınız zaman göndermiş olduğu basıncı yüzeye daha iyi uygulayabilmesi ve balatadan ötürü biraz daha ön planda olan bir fren sistemi bana göre. Ama bunu her iki ürünü de fren testini yapmadan net bilgi vermek doğru olmaz. Fren sistemini geçtikten sonra traction'dan bahsetmiştim. Gelelim ürünlerin uzunluk, boy, kilogram gibi bilgilerine. Şu an Ford iki yüz elli R Z'ye göre yaklaşık on dokuz santim daha uzun. İkisinin de kafa grenaj genişliği yetmiş sekiz santim. R Z'deki yerden yüksekliği bin dört yüz kırk santimken milimetre olarak yani yüz kırk dört santime denk geliyor. Ford'da bu bin üç yüz doksan milimetre. Yani Ford aslında dört santim daha kısa. Şimdi grenajlara baktığımız zaman ve koltuk pozisyonundan Ford'un daha kısa olduğu dört santim kadar. Fakat on dokuz santim kadar da daha uzun oldu. Yani teker aks mesafesi ve ön tekerin ucundan arka bagaj çanta demiri çıkıntısına kadar olan mesafeden bahsediyorum. Şimdi R Z'nin selesi yetmiş altı santim. Şu uç kısmı. Daha kısa boylular için şu şekilde bakıldığında iki buçuk santim kadar daha kısa. Fakat Ford iki yüz ellide yetmiş sekiz buçuk santim bu yükseklik. Ford iki yüz ellide iniş ve biniş olarak ortadaki depo kısmı daha alçak fakat daha geniş. R Z'de bu daha yüksek ama daha dar olarak konumlanmış durumda. E bunun da tabii bir farkı var. E, Ford iki yüz elli on dört litre yakıt depo hacmi. R Z'de bu on iki litre. Yani iki litre daha az bir hacme sahip R Z bu konuda. Bunun yanı sıra Ford iki yüz elli kilogram ağırlık olarak yüz doksan beş kilo kuru ağırlığa sahip arkadaşlar bu makine. Yani a-, hafif değil. Ama, e, sehpaya R Z'ye göre nispeten daha kolay geliyor. Onu net söyleyebilirim.
R Z'de yüz seksen sekiz kilo kuru ağırlığı, yaklaşık yedi kilogram gibi bir ağırlık farkı var. Tabii bu on dokuz santim uzunluğu, bu seleyi ve yakıt deposu, bunları ele, göze aldığımız zaman bu kilo gayet normal, kabul edilebilir durumda. Lastik ebatları aynı. Lastik kullanılan, e, hamur da aynı. Yani ikisi de C S T'nin önde on beş, arkada on dört lastiğini kullanıyor. Şimdi ben Fort'la bir tur attım. Bu kalkışının, gidişinin nasıl olduğunu görebilmek için. Bu sebepten lastiği biraz kirli, kusura bakmayın. Bununla beraber şimdi gelelim biraz da grenaj yapısına. R Z'nin grenajı Ford'a göre birleşim yerleri olsun, estetik açıdan daha şık, daha kaliteli duruyor. Bunu bayiye gelip gö-, kendi gözünüzle gördüğünüz zaman hak vereceğinizi düşünüyorum. R Z'de elcik ısıtma var ama Ford'da elcik ısıtma artı koltuk ısıtma var. R Z'nin elcik ısıtmadaki pratikliği buradaki tuşla hemen açıp kapatabiliyorsunuz ürün çalıştığı zaman. Fakat Ford'da bu işlemi elcik ve koltuk ısıtmayı arayüze girmeniz gerekecek. Yani menü içerisinde geçeceksiniz ve buradan koltuk ısıtmaya da elcik ısıtmayı açmanız gerekecek. Böyle bir artı ve eksi durumları söz konusu. R Z'de bu şekilde akıllı anahtar olarak adlandırılan, dilerseniz bilekliğini kullanabileceğiniz, dilerseniz cebinize koyabileceğiniz bir akıllı anahtar sistemi varken kontak bulunmuyor. Her şey elektronik. Bir önceki videomda size anahtarını göstermiştim. Ford'da bu şekilde anahtarsız çalıştırma fakat bir kontak bölümü mevcut. Bununla beraber R Z'nin aydınlatmaları dört tane mercek kullanılmış. Uzun ve kısa olarak her ikisi de. Ne gündüz far tasarımı şu an için aküsü takılı olmadığından gösteremiyorum ama R Z'nin birçok videosu kanalımda mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Ford'da bu şekilde herhangi bir mercek bulunmuyor. Bu şekilde bir gündüz aydınlatması ve ön arka tamamen led bir aydınlatmaya sahip. Şimdi gelelim daha farklı özelliklerine. Nedir bu özellikler? Önce R Z'den başlayayım. Biliyorsunuz R Z'nin selesinin altı çok dar. Görmüş olduğunuz gibi bir tane kask alabiliyoruz. Şimdi bu ürünün on dokuz santim daha uzun olduğundan bahsetmiştim. Bir de bunun sele altına bakalım. Gördüğünüz gibi iki tane full face'i bu motora sığdırabiliyoruz. Aradaki kalan boşluğu da size göstereyim.
Bu arada full face kaskın modeline göre değişiyor. Ben şu an bir yarım bir full face koydum buna. Bu şekilde kapatabiliyorum. Ama bazı full face'ler ufak olduğu için iki tane full face sığıyor. Bazıları sığmıyor. Bunu da denedim. Bunda artçı için basamaklar bu şekilde. Herhangi bir açılır kapanır durumu söz konusu değil. Sevmediğim bir özelliği, oturduğu zaman sürücü ayağını çok ileriye uzatamıyor. Uzun yol sürüş konforu olarak R Z bu konuda bence daha başarılı. Ama bunun da bel desteği daha yüksek olduğundan ve selesi daha yumuşak pofuduk olduğundan bence sele olarak da Ford daha başarılı. Şimdi normalde bu ürünlerin ikisi de yurt dışında üç yüz elli cc olarak olsa da ülkemizdeki vergi durumlarından ötürü iki yüz kırk dokuz cc olarak geliyor. R Z'nin arka ayaklığı gövdeye yekpare bas bırak şeklinde. Özetle ürünler bu şekilde. Şimdi ürünlerin özelliklerini öğrendikten sonra size ben kişisel yorumumu söylemek istiyorum. Öncelikle ne alırım ne almam, bunu yorumlarıma istinaden siz tahmin edin. Ben doğrudan Ford ya da R Z alırım diyemeyeceğim. Normalde R Z sahibiyim, bunu biliyorsunuz. Bu ürünün çalıştığı zaman ön camı kendisi elektrikli olarak kalkıyor. Kapattığınız zaman da otomatik olarak iniyor. R Z'de bu manuel. Bu şu an spor cam kısa olarak geliyor. Bir de bunun uzun tur camı var. Fakat bunu da tur camıyla olduğunu farz edersem Ford'un tur camı daha geniş. Ve kalktığı zaman kaskın tamamen üzerine kadar rüzgarı yönlendirebiliyor. Çünkü bunu yaparken açılı. Bakın kaldırıyorum şu an. Bu şekilde yani Forza'dan sanki biraz daha yüksek oturma pozisyonuna göre, yani oturduğunuzda suratınız buraya geliyor kaskınız ve rüzgar doğrudan kaskın üzerinden yönlendirecek şekilde camı öyle tasarlamışlar. Yani ikisinin de tur camlı olduğunu kabul ettiğimizde bu ürünün tur camı rüzgar saptırması çok çok daha iyi. Aydınlatma olarak R Z daha iyi. Fren sistemi olarak çift disk olsa da J J arasındaki farkı yolda test etmeden net söylemek doğru olmaz. Diğer taraftan bu ürünün süspansiyonları üç buçuk santim çapındayken Ford'da üç santim bir çap var. Ford'un amortisör esneme mesafesi biraz daha az, R Z'de bu biraz daha fazla. İkisinde de arka süspansiyonlar ayarlanabilir durumda. Fakat R Z görsel açıdan süspansiyonlarında bu konuda daha başarılı duruyor.
Konfor konusunda da Ford arka süspansiyonları daha yumuşak. Ama yine dediğim gibi arka süspansiyonunda çalışma mesafesi daha az. Bundaki arka teker üstü çamurluk tutucusu daha uzun. Çamuru tamamen yağmur suyunu tutacak şekilde, sıyıracak şekilde tasarlanmış. R Z'de bu biraz daha kısa bırakılmış. Egzoz sesleri R Z biraz daha tok. Yani yetmiş yetmiş bir desibel gibi geliyor sıfır motorda. Bu da altmış dokuz altmış sekiz desibel gibi bir sesi var. Öte yandan arka kıç tasarımı bu şekilde. Ford'da daha uzun bırakılmış. R Z'de nispeten biraz daha kısa bırakılmış. Şimdi benim hoşuma gitmeyen bazı yönler. Neye göre? R Z'ye göre. R Z'nin aynaları daha başarılı. R Z'nin kütük gidon tasarımı daha başarılı. Ford'un ekranı daha büyük. Kullanması biraz daha zahmetli. R Z'de buna göre nispeten biraz daha ufak ekran olsa da kullanımı daha kolay. Diğer taraftan her iki üründe de lastik basınç sensörleri var. Gayet de güzel çalışıyor. Ama Ford'un R Z'ye göre bir artısı var. Dış hava sıcaklığını gö- görebiliyorsunuz. R Z'de bu göremiyoruz. Benim açımdan bir eksidir. İki üründe su soğutmalı ama radyatörlerine bakacak olursak R Z'de dikdörtgen yatay konumlanmış. Ford'da kare bir radyatör konumlanmış. Her ikisi de rüzgarı da gayet emecek şekilde, motor suyunu soğutacak şekilde. R Z'de dolum ağzı buradayken Ford'da da burada. Yani buna ulaşması sanki her zaman kullanacağınız bir şey değil ama dolumu buradan yapabilirsiniz. Yine burası da kontrol tapası. İçerisinde bir genleşme kabı var. Oradan da müdahale edebiliyorsunuz. Ford'un kurulumunda bulundum. Sevmediğim bir yanı, bu camın montajı olurken cam içerisinde herhangi bir kauçuk, e, silikon ya da böyle darbeyi emecek, titreşimi emecek ürün yoktu. Bir de cıvata içerisinde ben beklerdim ki bir yumuşak somun tarzı, o-ring tarzı bir şey olsun. Bu yok. Yani siz alıyorsanız bu camı sökünüz, kendi içerisine o-ring conta yapsanız bence daha iyi olur. Diğer taraftan camı eğimli yapmışlar. Rüzgarı doğrudan yukarıya saptıracak şekilde. Yani R Z'nin tur camı düz geliyorken bunun tur camı rüzgarı gayet yukarı saptıracak şekilde olmuş. Diğer taraftan R Z'de ayarlı fren manetleri var ve el freni var.
Ford'da el freni yok, ayarlanabilir fren maneti yok ve fren maneti görsel açıdan biraz daha büyük. Ama estetik anlamda R Z'nin fren maneti daha iyi. İkisinde de yine selektör butonları burada kütük buraya konumlanmış durumda. İki ayna da katlanabilir durumda. Aynaların görüş açıları aşağı yukarı aynı. Şu büyüklük olarak aynılar. Bunda sadece dörtlüğü buraya konumlanmış kütük içerisine. R Z'de diğer tarafa konumlanmış. Bunun içerisinde sürüş modu ayarlayamıyorsunuz. Sadece ekran içerisinde iki farklı arayüz var. R Z'de dört farklı arayüz var. R Z'nin ekran içerisindeki arayüzlerden dolayı görseli ben Ford'a göre daha çok beğendim. Ama bu yukarıdaki yağmur tutacağı ve güneşi engelleyecek çıkıntı da Ford'a gayet yakışmış durumda. Plastik grenaj kalitesine gelecek olursak Ford'a kötü diyemeyiz. Ama R Z'de parlak renk, gri için konuşuyorum. Ford'da mat renkler kullanılmış durumda. Bir de Ford'un öne çıktığı yanlardan biri, her iki bölmede motoru kapattığınız zaman kilitlenebiliyor. R Z'de sadece sol tarafı kilitleyebiliyorsunuz. Bunun da sebebi bu bölüm içerisinde immobilizer alıcısı var. Anahtarınızın pili bittiği durumda anahtarı buraya koyarak motoru çalıştırabilmeniz için. R Z'de hem U S B hem Type-C hızlı şarj var. Ford'da sadece bir tane U S B ile normal şarj var. Bunun saklama alanı gözü çok daha dar. Yani üzerine sadece bir telefon ya da yanına bir ruhsat kabı koyabileceğiniz büyüklükte. Diğer tarafta nispeten aynı büyüklükte. Gördüğünüz gibi bir tane cep telefonu, bir power bank koyabilirsiniz. R Z'nin anahtarı bu şekildeyken Ford'un anahtarı bu şekilde. Buradan seleyi açabiliyorsunuz. Motoru kilitleyip açabiliyorsunuz. Burada da motoru siren sesiyle otoparkta nerede olduğunu bulabiliyorsunuz. Bir de buradaki mekanik anahtarı çıkarak olası durumlarda, akü bitme durumlarında bu anahtarı buraya takarak koltuğu, seleyi açıp oradan da malzemelerinizi alabiliyorsunuz. Buranın Ford için akü buraya konumlanmış durumda. Dışarıdan müdahale edebilme şansınız varken R Z'nin aküsü koltuk altında. Koltuğu açmadan da müdahale edemiyorsunuz aküye. Motor blok olarak R Z'yi ben daha başarılı buluyorum. Ford da bu konuda daha yeni. Deneyimlemek lazım. Çok kısa bir kullanım oldu. Uzun vadede motor gücüne bakarak sanki R Z daha ön planda gibi duruyor. Yurt dışındaki egzoz krom kaplama görünüyor. Fakat bundaki egzoz siyah boya. Toparlayacak olursak Ben görüşlerimi anlattım. Düşüncelerimi, artı ve eksilerini. Bir kere boyut farkı var, sel altı farkı var. Lastikleri aynı, çapları aynı, silindir hacmi aynı, soğutması aynı. Ekrandaki farklılık, tur camındaki farklılık, aydınlatmasındaki farklılık gibi işte iki ürün arasındaki ağırlık farkı. Son olarak gelelim fiyatlarına. R Z iki yüz elli S bugün Ağustos'un yedisindeyiz. yedi Ağustos itibariyle iki yüz sekiz bin liste fiyatı var. Ford iki yüz ellinin güncel liste fiyatına bakacak olursak yedi Ağustos itibariyle bunda bir kampanya yapılmış. Yani kredi kartına taksit ve nakit fiyatı değişiklik gösteriyor. Ürün yeni olmuş olduğu için bunun da şu an net fiyatı nedir abi? iki yüz altı bin T L. Yani fiyatları arasında iki bin lira gibi bir fark var. Fakat Ford'daki bu fiyat nakit fiyatı. R Z'nin iki yüz sekiz bin liraya on iki taksite kadar alabilme imkanınız varken şimdi bir de Ford'un taksitli fiyatını öğrenelim. iki yüz kırk altı bin T L'ye geliyor on iki taksitli fiyatı. Nakit alımda Ford iki yüz altı bine <laughs> geliyor ama R Z'nin de nakit alımında indirim oluyor. Bayiden bayiye değişiklik gösteriyor bu indirim. Yani uçar motordu yanlış hatırlamıyorsam nakit yüz seksen yüz doksan bin lira bandında, net hatırlamıyorum. yüz seksen sekiz ya da yüz doksan iki olması lazım. Rengine göre değişiklik yapıyor. Yani internette bazı ilanları yüz doksan yedi ama bunları e, belki müşteri çekmek için yapıyor olabilir. Bilmiyorum. Ama şu an biz Antalya iki tekerli bayinde bulunuyoruz. Bu bayide diğer bayilerde olduğu gibi nakite gerekli indirimi sağlıyor. Yani bunun da sebebi devletimizin vergisel durumlarından, biliyorsunuz daha yeni kredi kartı mevzuatı çıktı, artık üzerinizde olmayan kartı bile bir başkasına çekim yaptıramıyorsunuz. Banka komisyonları yüksek, bu gibi sebeplerden dolayı. Şimdi daha değişik detaylara bakalım. Şöyle yakından. R Z'nin oturma pozisyonuyla ayak basmış olduğunuz yer daha uzun. Ayaklıklar bu şekilde. Gövde içerisine. Daha büyük bir hava filtre kazanı ve motor bloğu. Ford'da daha basit, daha ufak bir hava filtresi kullanılmış. Motor blok tasarımı bu şekilde.
Kuyruk tasarımı da bu şekilde. Ford'da çanta demiri standart olarak geliyor. R Z'de de bu bölümleri kullanarak bazı çantalar uyumluyken bazı çantalar için ekstra çanta aparatı almanız gerekebiliyor. Şimdilik benim anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Umarım bilgilendirici olmuştur. R Z ile ilgili birçok bilgiyi kanalımda bulabilirsiniz. Yine aynı şekilde Ford'un kutu açılışı, Ford'la beraber neler geliyor. Diğer rengini de görebilmek için nasıl olduğunu, nasıl kurulduğunu, kafanızda soru işaretleri varsa her iki ürün de ithal olarak geliyor. Yani yurt dışından kurulu olarak, montajlı olarak geliyor. Burada sadece aynaları, camları, aküsü ve benzeri birkaç ufak aksesuar takılıyor. Onun dışında ürünler tamamen ithal olarak geliyor. Umarım bilgilendirici olmuştur, sizi tatmin etmiştir, faydalı olabilmişimdir. Bu videoyu izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Kanalımda da birçok video var. Onları da izlemenizi tavsiye ederim.